Adalet diyorsak, eğer hep birlikte mücadele ederek gerçekten demokratik bir Türkiye ve demokratik bir cumhuriyet yaratacaksak, eğer gerçekten tek başına kurtuluş yoksa o zaman yan yana gelmeliyiz. Ben size hatırlatması yapayım. Bittiyse hemen toparlarım. Tamam. Peki. Şimdi son olarak şunu da söylemek isterim. Son günlerde şöyle şeyler de söyleniyor. Bunu açık bir biçimde burada da ifade etmek istiyorum. Çok yerde söyledik. Hemen herkes bu konudaki duruşumuzu biliyor. Ama olsun, bir daha bir de burada kayda geçsin. Biz 19 Mart operasyonları sabahı, hatta daha öncesinde, bakınız bu açıklamayı ben yaptığım için hatırlıyorum çok açık bir biçimde. Hakkari'ye kayyum atanmıştı. O gün Hakkari'ye kayyum atandığı gün DEM Parti adına yaptığımız açıklamada şunu söyledim. Sevgili İzmirli yurttaşlar dedim. Sevgili Ankaralı yurttaşlar, sevgili İstanbullu yurttaşlar. Bugün Hakkari'ye atanan kayyum, yarın İstanbul'a atanacak kayyumun yolunu döşemek için atanıyor. Kayıtlarda var, çok uzak bir zamandı. Keşke yanılsaydık, keşke doğru olmasaydı ama öyle oldu. Biz bu operasyonların doğrudan barış ve demokratik toplum sürecine gölge düşürdüğünü, hatta provoke etme amaçlı olduğunu, hatta sabotaj amaçlı olduğunu söylemiş olmamıza rağmen sanki DEM Parti sırf barış ve demokratik toplum süreci var diye birileriyle işbirliği yapmış ya da dayanışma içerisine girmiş ya da aynı safta yer tutuyormuş gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Bu tarihsel zamanda, bu kritik kavşakta bu algı tesadüfen yaratılmıyor sevgili arkadaşlar. Bu algılara karşı da biz ortak mücadelemizi büyütmeliyiz ve yan yana gelmeliyiz. Yine ikincisi, bununla toparlıyorum konuşmamı. Kent uzlaşısı. Bu konuda en çok açıklama yapan kişiyim. Kent uzlaşısı DEM Parti'nin yerel yönetimler stratejisiydi. Evet, CHP'ninki Türkiye İttifakı'ydı, İstanbul İttifakı'ydı daha önce de açıklandığı üzere. Ve bu yalnızca CHP'ye özgü geliştirdiğimiz bir yerel yönetimler stratejisi değildi. Halkların Demokratik Kongresi ile uzaktan yakından ilgisi yok bunun, HDK ile. Bu suç gibi gösterilmeye çalışılan şey açıkça Kürt karşıtlığı, Kürt düşmanlığı ve buradan da hareketle ırkçılıktır.
Bu ülkede hiçbir yurttaş buna karşı sessiz kalmamalı. Hiçbir yurttaş bu Kürtlerle yapıldığı için bunu ya da DEM Parti ile yapıldığı için buna göz yummamalı. Biz bunu çok açık yaptık. Her gün bu konuda kamuoyuna bilgi verdik. Kent uzlaşısı suç değil. Kent uzlaşısı bizim soluk borumuz, nefes borumuz olabilecek bir yerel demokrasiyi güçlendiren, hepimizin ihtiyaç duyduğu bir strateji. O yüzden suçmuş gibi gösterilen her şeye karşı biz ne kadar çok birlikte ses çıkartabilir ve ortak mücadele alanlarımızı genişletebilirsek, inanın biraz önce yine Gökhan Bey'in dediği gibi hepimizin sağlık değerleri onun kan değerleri panelinde olduğu gibi daha iyi olacaktır. Takviyeye ve desteğe ihtiyacımız var. O da sizlerden gelecek takviye ve destek. Halktan gelecek takviye ve destek. Biz biliyoruz, iyi ki de bunu biliyoruz. O yüzden de gururluyuz, onurluyuz. Bunu gururla ve onurla taşıyoruz. Bu barış ve demokrasi mücadelesi bugüne kadar hep bunun için mücadele edenlerin omzunda yükseldi. Bugünden sonra da öyle olacak. Bizim omuzlarımızda yükselecek, sizin omuzlarınızda yükselecek. İyi ki varsınız, iyi ki yan yanayız. Tekrar hoş geldiniz SODEV'e, tekrar teşekkürler. Bize